Ben Egepol Hastanelerinden diş hekimi Şenol Alkan. Şimdi sizlerle estetik diş hekimliğinin yeni geldiği noktada porselen laminalar, jaket kaplamalar konusuyla ilgili biraz bilgiler paylaşmak istiyorum. Porselen lamina tedavileri dişlerimizde çok az miktarda kesim yapıp hatta bazen kesim bile yapmadan dişin çapraşıklık, yapısal durumlarına bağlı olarak planlayarak üretebildiğimiz tırnak inceliğindeki porselen kaplamalar. Bunları biz dişlerin yüzeylerine yapıştırmak suretiyle estetik bir görüntüye sizi kavuşturuyoruz. Peki biz bu kaplamaları yaparken renklerimizi nasıl seçeceğiz? Şimdi artık günümüzün diş hekimliğinde kendim de bir itirafta bulunacağım. Artık yıllardan beri kullanmakta olduğumuz porselen skalaları, renk skalaları bizim gözümüze biraz koyu gelmeye başladı. Çünkü diş hekimliği ve estetikteki beklentiler daha beyaz, daha açık renklere doğru insanları talebe doğru yöneltti. Bu talepler karşısında da biz açık renkli dişleri yaptıkça bir sonraki hastada doğal renkli bir diş tedavisi uyguladığımızda ya bu çok mu koyu oldu, nasıl böyle yani renk güzel olmadı galiba hissine kapılmaya başladık. Birazcık sanırım gözümüzün rengi değişti bizim de. O yüzden açık renkli kaplamaları daha çok yapmaya başladık. Tabii burada bu bir tercih meselesi. Ben genellikle hastalarıma hep şunu söylerim. Biz sizin tedavinizi bitirdiğimizde yakın çevreniz ya yüzünde bir değişiklik olmuş, bir şeyler yaptırmışsın ama ne yaptırdın diye anlayamasın isteriz. Doğal bir görüntü yakalamaya çalışırız. Tabii ki renkler çok beyaz olduğunda o dişlerimi yaptırdın sorusu hemen sizinle karşı karşıya kalacaktır. Bu nedenle renk seçiminde tabii ki kişinin yaşı, cinsiyeti, ondan sonra saçının, teninin rengi gibi bir takım unsurları da dikkate alarak seçimlerde bulunmak lazım. Ama artık dürüstçe söylemek gerekirse skaladaki koyu renkleri neredeyse hiç mi hiç kullanmamaya başladık. Hatta skalamızda bulunmayan daha açık renkler üretildi. Sanatçı beyazı dediğimiz renkler bunlar. Hollywood beyazı dediğimiz renkler. Bu renkler daha çok tercih edilmeye başlandı. Burada artık tercih sizin. Ben diş hekimi olarak birazcık daha doğallığa yakın olmayı tercih ediyorum. Ama özellikle yurt dışından gelen genç hastalarımız sanırım bu beyazın da beyazı çok açık renkleri tercih etmeye başladılar. O yüzden de beyaz renklerle ilgili serüvenimiz sanırım biraz daha devam edecek gibi görünüyor.